Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Evime ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu saçımın başımın halinden de anlaşılacağı üzere sizinle beraber temizlik yapacağız. Bu biraz daha cam silmeli, köpüklü möpüklü bir temizlik olacak diye ümit ediyorum. Ben böyle temizlik yapmayı tabii ki de çok seviyorum ama işin içine cam silme durumu girince böyle birazcık irkiliyorum ve benim camlarım inanılmaz pislendi. Camlardaki böyle sineklikleri falan da çıkartıp yıkayacağız yani bayağı bir. Onları da böyle foşur foşur yıkayacağız. Umarım hepsini yetiştirebilirim diye düşünüyorum. Çünkü e, saat şu an üç civarı. Malumunuz eşim işe gittikten sonra kamerayı açmak zorunda kaldım. Allah'tan yemek faslımız yok bugün. Yemeğim hazır. Ondan dolayı birazcık daha iyi durumdayım diyebilirim. üç dört saatte böyle hızlı hızlı, bol enerjik, motivasyonlu bir temizlik yapacağız. Çünkü neden böyle videolar çekiyoruz onu da hemen söyleyeyim. Ay, şurada da sinek vardı. Çiçekleri havalandırmaya çıkartınca böyle üstüne sinek geliyor. Bilirsiniz. Neden böyle videolar çekiyoruz onu da söylemek isteyeyim. Bazı kişilere çok anlamsız geliyor olabilir ama mesela ben temizliğe başlamadan önce inanır mısınız açıp YouTube'dan temizlik videoları falan izliyorum. Motivasyonum hızlı olsun istiyorum. Böyle enerjik olmak istiyorum. Kaldı ki birçok videolarda bulunuyor bununla alakalı. O yüzden önce video izliyorum. Ondan sonra temizliğime başlıyorum. Saçma gelebilir ama bizler seviyoruz. YouTube izleyen arkadaşlarım ve benim gibi olan birçok arkadaşım eminim vardır. Çok hızlı konuştum. Lafı çok uzatmıyorum. Hemen başlayalım çünkü çok işimiz var. Çiçeklerimi de sabahtan şuraya çıkart. Böyle burada havalanıyor bunlar. Güneşleniyor. Güneş vardı tabii ki ama İzmir'in havası malum. Ee, bu camlar silinmeyecek. Şunlar. Çünkü biz beşinci katta oturuyoruz ve bu camları silmem benim yasak. Yani Doğan evdeyken sileceğiz ya da Doğan kendisi silecek artık. Bilmiyorum. Bunları sildirmiyor bana hiçbir şekilde. Diğer taraflarda panjur olduğu için panjur beni birazcık koruyor. O yüzden onları böyle hızlı hızlı sileceğiz. Allah'tan camlarım küçük. Küçük olduğu için de çok mutluyum. Evde zaten az cam var. O da çok güzel. Zaten evimin karanlık olmasından da anlayacağınız üzere. Şimdi hemen bir başlayalım. Ben ilk önce camları silmekle başlayacağım. Salona geldim anlaşıldığı üzere tekrardan. Camları silmekle başlayacağım. Ee, en kötü de bu salonun camları. Çünkü bu salonun camları bayağıdır silinmiyor. Arka odadaki camları silmiştim ama salondaki camlar bayağıdır silinmiyordu. Ben şimdi şöyle bir başlayayım. Siz de beni izleyin. Motive olun arkadaşlarım. Haydi bakalım.
Allah'tan burası çok pislenmemiş. Zaten daha önceden buraları silmiştim. Zaten yağmur yağmaya başlar başlamaz panjurları direkt kapatıyorum ama son yağmurlar çok fazla çamurlu olmuştu. Bir de bizim bu cam tarafına kuşlar çok geliyor. Misafirlerimiz. Biraz ondan da hızlı pisleniyor burası. Bir de ben cam sille temizlemiyorum. Bilerek ıslak bezle temizliyorum. Çünkü gerçekten bayağı çamurlu. Yani cam sil onun çamurunu o kadar çıkartamaz. Bu camları aradan çıkartayım. Umarım yarın yağmur yağmaz. Çünkü ben ne zaman cam silsem yani ertesi gün yağmur yağıyor. Şu an hava durumuna da bakmadım hiç. Dedim aklımdan çıksın hiç değilse. Hava durumuna bakmadan cam sildim. Daha bir dünya işimiz var. Bir dünya dediğime de bakmayın. Camları sildikten sonra normal evi sileceğiz, süpüreceğiz. Halılarım yıkandı zaten. Geçen gün arkadaşlar oje sürerken ve kırmızı oje sürerken halıya kırmızı ojeyi döktüm. Yani öyle böyle bir dökmek değil ama görmeniz lazımdı. Böyle bir an kalp krizi geçirdim.
Ondan sonra halının tam böyle biliyorsunuz benim salon halım açık renk. Halının böyle tam beyaz kısmına denk geldi. Yani böyle o anda cinnet geçirmek üzereydim. Bir şeyler yapıyorum, hemen interneti açtım, dedim oje lekesi nasıl çıkar? Birisi yazmış silgiyle çıkar. Üzerine aseton dökün. Ondan sonra silgiyle silin. Denedim. Evde lacivert silgi vardı. Kafa o anda çalışmıyor, anladınız mı? Hani o lacivert silginin boyasının halıda kalacağı o an aklınıza gelmiyor. Denemeye çalıştım tabii ki de ve kırmızı oje oldu. Lacivertli kırmızılı bir renk. Ondan sonra dedim Doğan'a böyle böyle. Doğan'a demeden önce de hemen halı yıkamacıyı aradım. Dedim halım var, oje lekesi var. Gelin alın halıyı yani. Onlar da yarın sabah geliriz dediler. Ertesi gün geldiler, aldılar. Ve bir ilaç kullanıyorlarmış. O ilaçla beraber çıkıyormuş. Ama ben kendimi onun çıkmayacağını varsayaraktan böyle yeni halı almaya adapte etmiştim. <laughs> Eşim de şey diyordu. Aman boş ver yazı alırız falan diyordu. Ama e, leke çıktı. Halım da zaten biliyorsunuz yeni evlendim. Yeni bir halı yani. E, çok mutlu olmuştum. Neyse halılar işte e, o zaman yıkanmıştı. Verirken holdeki halıyı falan da vermiştim. Halılarım tertemiz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Daha geçen hafta yıkandı. Yani e, bir perdelerim yıkanmadı. Onları da yaza doğru büyük temizlikte yıkayacağım. Hatta şu yatak odası ve yine küçük odanın perdesini ben bir ara yıkadım. Attım makineye. Bunlar çok kolay zaten. Nem, nemiyle astım, kendiliğinden kurudu. Ütü mütü hiçbir şey istemiyor. Of ne çok konuştum. Ondan sonra gayet temiz aslında evim yani. Yaza da çok çok büyük bir temizlik bekliyor bizi. Şöyle ki bizim küçük balkon, zaten bir tane balkon var. Mutfak balkonu camlardan böyle minik minik su akıttığı için kıyılar tamamen kabarmış vaziyette. Bu evlerdeki sorun bu şekilde, yapacak bir şey yok. Ben ona adapte ettim, alıştırdım kendimi. Neyse, inanılmaz duvarlar kabardı. O duvarlar kabardığı için su alıyor tabii ki, biliyorsunuz. Bir de bu ev tadilat yapılırken ustamız sağ olsun bizim e, süpürgeliklerimizi hep açıkta bırakmış, kıyılarda delikler bırakmış vesaire. Ee, öyle olunca o tabii bizim bayağı bir sinirimizi bozdu. Dedik ki biz de yazın havalar güzelleştiğinde, şöyle de bir durum var. Eve mobilya taşınırken holümdeki duvarları da bayağı bir kırdılar, ettiler. Boya badanası bayağı mahvolmuş durumdaydı. Neyse gel gelelim. E şimdi biz de dedik ki süpürgelikleri tamamen değiştiririz. İşte hol ve mutfağın zaten kabardı. Mutfak tarafındaki hele su aldığı için, süpürgeliklere kadar su indiği için yağmurlu günlerde. E, orası bayağı bir kabarmış vaziyette, süpürgelikler de dahil. Hol ve dedik mutfağı artık yapacak bir şey yok. E, süpürgelikleri değiştirilir. Holün ve mutfağın yine boya badanası yapılır. İşte o kabaran yerler kazınır. Yani e, bizi yazın yine tekrar büyük bir temizlik bekliyor. Emin olun onu tekrar beraber yaparız. Ne kadar çok tekrar dedim. Çok konuştum. Bu videoda bayağı uzayacak. Yapacak bir şey yok. Umarım motive olursunuz diyorum şimdiden ve yatak odasının camıyla devam ediyoruz.
Makinedeki çamaşırlar bitti. Oh, evi de süpürdük. Şimdi şu camların sinekliklerini takalım. Ondan sonra bir toz alalım. Kapıları falan da silmeyi düşünüyorum. Ya sürekli siliyorum ama yine bir üstten geçeyim, içim rahat etsin. Gayet temiz aslında. Ondan sonra vileda, sonra banyo. Bitiyor inşallah.
Of, banyonun hali içler acısı. Benim halim de bence içler acısı. Şimdi arkadaşlarım şuradan çıkayım da. Her yer bitti. Tozunu aldık, kapıları sildik. Şu arkamdaki kapıyı bile sildim çünkü şuna parmak izi çok yapmışım. Bir en son artık evi viledalayacağım. Ve bitiyor. Sonra banyoya geçeceğiz. Aslında banyoda duşakabini de böyle bir yıkama şeyim var ama bilmiyorum. Bir ilk önce burayı bitirelim. Ondan sonra banyoya geçelim hızlıca. Şimdi arkadaşlar geçen de şu Dixi'nin e, çam kokulu yüzey temizleyicisini aldım ama çok memnun kalmadım. İnternette arkadaşlar çok memnun kaldığını söylüyorlardı. Ama ben pek memnun kalmadım. Sadece bunu bitireceğim. Ondan sonra Dingo'nun e, beyazına geçeceğim. Çünkü inanılmaz güzel o ürün. Onu çok seviyorum yani. Biraz bir kapak bundan dökelim. Şöyle. Şöyle. Hatta arkadaşlar bir de ben senelerdir annemden alışkanlık her e, evi silerken birazcık sirke döküyorum. Annemin evini de çok silerdim. Annem de yine aynı şekilde çok silerdi. Ben de şimdi böyle yapıyorum. Birazcık böyle bu suyun içine karıştırıyorum. Zaten kokmuyor. Elma sirkesi biliyorsunuz o kadar üzüm sirkesine göre kokan bir şey olmadığı için, bir sirke olmadığı için. Ay bugün benim çenem de düştü ha. Uzun zamandır sohbetli bir şeyler çekmiyordum ya. Hep dışarılardayken çekiyordum. Bugün böyle bir muhabbet edesim geldi sizlerle de. Yakında bir mukbang çekmeyi düşünüyorum.
Ee, belki Doğan'la çekeriz. Mukbang mi mukbang mı artık neyse. Belki Doğan'la çekeriz. Eğer bizimle alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız bu videonun altına ben not alayım. Muhtemelen bir iki video sonra e, o gelecektir diye düşünüyorum. Bakalım, ben şimdi hızlıca buraları sileyim. Sizi de birazcık hızlandırayım. Çünkü video çok uzadı.
Yumoş'un çiçek bahçesi kokusu inanılmaz güzel. Yani bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Fakat şöyle bir durum oluştu. Ben bunu aldığımda yirmi dört liraydı. Şu anki fiyatı kırk beş lira olmuş. Yani böyle her gün evinize sıkacak ferah bir koku istiyorsanız, şey yakayım. Böyle her gün evinize sıkacak gerçekten ferah bir koku istiyorsanız bu inanılmaz güzel. Biz bunu çok seviyoruz. Yani parasının hakkını veriyor. Kalıcı bayağı da kokusu. Böyle mis gibi, gerçekten çiçek bahçesi gibi kokuyor evleriniz. Şöyle ışıkla tekrardan göstereyim. Az önce biraz karanlıktı. Bu. Yani bayağı gidiyor. Bir aydır kullanıyorum ben bunu. Bakın şu kadar kaldı. Nefis bir şey yani. Kokusu falan çok iyi. Ve ben temizliğimi de bitirdim artık. Burası böyle mislendi. Çiçeklerimi de aldım böyle buraya. Şuradaki fotoğraf çerçevemizi kaldırdım. Oraya güzel bir çerçeve alacağım. Ee, dış çekimde kullandığımız, yani dış çekimde çektiğimiz fotoğrafları koyacağım. Diğer fotoğrafı şöyle aldım. Böyle burası çok tatlış oldu. Diğer çiçeklerimi de şuraya yukarıya aldım. Şöyle oldu burası da. Mislendi zaten az önce gördünüz. E artık şöyle hatta banyomu da temizledim. Duşakabine pek girmedim. Onu artık duş alırken içeriden dışarıdan bir hallederim. Böyle tertemiz. Bu video da inanılmaz uzadı yani gerçekten. Ama bayağı bir iş yaptık sizinle bugün. Ben artık bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Umarım size motivasyon niteliğinde bir video olmuştur. Beraber temizliğimizi yaparız artık bundan sonra diyorum. Ee, eğer videomu da beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomun altına yorum bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dediğim gibi ilerleyen dönemlerde bir mukbang videosu çekeceğiz. Muhtemelen birkaç video sonra gelir o. Ee, eğer bizimle alakalı, eşimle ve benimle alakalı hayatımıza dair merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir başka günde görüşmek üzere.